Burası mutfak bölümü değil mi çocuklar? Burada yemek yapılıyor. Sakin. Haydi hadi bakalım. Heh, al. Al şimdi.
Etkinliğin amacı çocuklara yardımlaşma duygusunu, farklı yaşamların olduğunu görmelerini sağlamak. Şimdi bizim okullarımızda sürekli yaptığımız çalışma var. Toplum hizmeti çalışması, topluma yararlı işler yapma. Bunlardan bir parçası da bu. Bize arkadaşlarımız böyle bir uyarıda bulundular. Dediler ki böyle bir yaşam var Eskişehir'in içinde. Bu insanlara bir dokunmak lazım. Bunları bir tanımak lazım, görmek lazım. Belki yapılabilecek yardımlar varsa onları yapmak lazım diye. Biz de toplum hizmeti çalışmamız kapsamında böyle bir çalışmaya başlattık. Tabii ki üç tane sınıfımız temsil ediyor şu anda okulumuzu burada. Fakat yardımlaşma kampanyasına tüm okul toplumu, anaokulları dahil hepsi katılarak e, bu arkadaşlarına, burada kardeşlerine destek oldular. Öğretmen arkadaşlarımız bütün sınıflara girerek buradaki yaşamı çocuklara anlattı. Çocuklar da kendi güçlerinde, ailelerinin güçlerinde bir şeyler getirdiler. Daha sonra bizim arkadaşlarımız bunları tasnif etti. Burada ihtiyacı olan ailelere birer parça destek olmaya çalıştılar.
Okulumuza bir ilan yaptık. İlanda bütün çocukların üç ve dördüncü sınıfların işte kuru bakliyat e, velilerin, işte bir ve ikinci sınıfların, ana sınıflarının kırtasiye yardımı toplanması konusunda e, ve e, gelen e, toplanan yardımları e, istif ederek ayırdık. E, bugün sabah da e, belediyelerin sağladığı otobüslerle e, göçerlerin, mevsimlik işçilerin bulunduğu alana geldik. Çocuklarımızdan, kendi öğrencilerimizin dünyayı toz pembe olmadığını göstermek istiyorduk aslında. Ve buradaki yaşamı, işte tuvaletlerini, banyolarını, mutfaklarını, soğukta nasıl yaşadıklarını, nasıl küçücük bir alanda kaç kişi yaşadığını göstermek, e, suyu taşıdıklarını, kendi şeyleri taşıdıklarını, yani yaşam alanlarından çok farklı yerden gelen insanları, gelen çocukların sıkıntılarını göstermek istedik.
Adalet İlkokulu'nun yapmış olduğu öğrencilerinin yerinde Yaşam şartlarını göstermeleri e, gelecekteki çocukların kendi ufuk ve e, eğitimine katkıda bulunacağı için Adalet İlköğretim Okulu'na yeniden teşekkür ederim buraya yapmış oldukları yardımları. Hem gençlerimizin ovadaki yeşil sebzenin nasıl yetiştiğini, buradaki çadırlarda yaşamı, yerinde tespitlerini öğrencilerin küçük yaşta görüp ileride ufuklarının ona göre açılacağını e, yapan müdürlerimize teşekkür ederim.
Bugün sabah buradan yola çıktık ve buraya geldik. Burada arkadaşlarımızı tanıdık ve erzaklarımız, erzaklı getirdiğimiz erzakları dağıttık ve onlarla oyun oynadık. Mutluyuz. Onları gezdik, onlara nasıl bir yaşamda e, nasıl yaşadıklarını gördük. E, üzüldük biraz ama onları çok sevdik.
Biz evimizde e, sıcak sıcak yatarken onlar çok soğukta oturuyorlar. O yüzden çok üzülüyorum onlar için. Bence çok iyi bir davranış. Babalarına, annelerine yardım etmesi çok iyi bence.